Sıcak bir yaz günüymüş. Rüzgar buğday tarlasının başaklarını hışırtılar içinde dalgalandırıyormuş. Tarlanın yaz sakinleri artık ayrılma hazırlıkları içindeymişler. Köylüler ertesi gün ekinleri toplayacaklarını konuşmuşlar kendi aralarında. Bıldırcınlar küçükleri yola hazırlıyor, ne tarafa gideceklerini tartışıyorlarmış. Kırmızı gelincikler ile buğdayların arasındaki mavi buğday çiçekleri çok üzgünmüş. Bıldırcınlardan ayrılacaklarına çok üzülüyorlarmış. Bir gelincik boynunu büküp şöyle demiş. Sizi nasıl kıskandığımı bir bilseniz. Siz kuşlar uçup gidebilirsiniz. Biz burada kalmak zorundayız. Üzülme dostum demiş yaşlı bir bıldırcın. Dünyanın düzeni böyle. Biz uçup gideceğiz. Siz ise her yıl bu tarlada tekrar boy vereceksiniz. Ertesi sabah köylüler biçer döverlerle gelmişler. Bıldırcınlar artık gitmiş. Akşama kadar hızlı bir tempoyla çalışmışlar. Başaklar toplanmış, gelincikler ve diğer çiçekler köklerinden kesilmiş. Tarladaki her şey toplanmış. Çuvallara doldurulmayan, saman yapılıp ahıra atılmayan tek bir şey kalmış tarlada. Bir taşın altına yuvarlanan tek bir buğday tanesi. Kurtulduğuna sevinmiş. Bıldırcınların konuşmasından bütün buğday tanelerinin öğütülüp un yapılacağını, sonra ekmek olacağını duymuş. Öğütülmeye ise hiç niyeti yokmuş. Bıldırcın olmalıyım diye düşünmüş. Ama uçamazmış ki. Çevresine bakınmış. Dün rüzgarın dalga dalga oynattığı bereketli başakların yerinde büyük bir boşluk varmış. İçine bir hüzün çökmüş. Ağustos böceği mi olsam acaba diye düşünmüş. Ağustos böceği olma fikri kafasına yatıyormuş ama onlar gibi ötmesini beceremezmiş ki. Ötmeyen Ağustos böceği de nasıl olurmuş ki? Sonunda kendini çok yalnız hissetmiş. Arkadaşlarının yanına gitmek, onların kaderini paylaşmak istemiş. Ama değirmene kadar nasıl gidecekmiş? Birden yağmur yağmaya başlamış. Buğday tanesi akan sularla toprağın içine doğru kaymış. Karanlıkta kendine bir yer bulmaya çalışmış. Korkmuş. Bir köstebekle burun buruna gelmiş. Hoş geldin buğday tanesi. Kışı burada geçireceksin. Seneye de başak olacaksın. Senin yerin burası. Rahatına bak demiş köstebek. Buğday tanesi bunu duyduğuna çok sevinmiş. Gözlerini yummuş. Yerini bulmuş sonunda. Bahara kadar sürecek uykusuna dalmış. Düşlerinde yeşil tarlalar, neşeli bıldırcınlar, kırmızı gelincikler görmüş. Ertesi sene baharın gelişiyle birlikte toprağa kök salmış, filizlenmiş, gün ışığına çıkmış. Çevresi tıpkı rüyalarında gördüğü gibi yemyeşil, cıvıl cıvılmış. Buğday taneciği bunları görünce pek mutlu olmuş.